Hoş geldiniz memleketimize.
Hoş bulduk
Hoş bulduk
Uzun zamandır.
efendim.
Bugün günlerden
Aynen.
Hoş bulduk.
yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi bir Pazar.
Kasım.
Bir de.
E, Pazar kahvaltısına hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Çok memnun olduk.
Sağ olun. Bize memnun.
Duran abimi de çok iyi gördüm.
Evet. Evimizi şenlendirdi. Duran abiyi getirdik. On numara.
Duran abiyi getirdim. Eline sağlık ama sen de bir genç kız olmuşsun. Saçlarının modelini değiştirmeyin lütfen.
Teşekkür ederim. Tamam şekerciğim, böyle yaparım artık.
Ayfer Hanım da gelsin de.
Allah razı olsun ispatlarına.
Şöyle bir. Bunlar hep arşiv ha.
Tabii tabii.
Sana arşiv de seyrettireceğim burada.
Çok güzel bir şey. Çok güzel.
Seyrettireceğim.
Çok güzel.
Torun.
Evet Ayfer Hanımcığım. Misafirleriniz geldi, kankanız.
Evet, mutluyum. Duran abiyi e, öyle veya böyle getirdik.
Ben de çok mutluyum.
Çok şükür şu yeşilliğe baka baka mis gibi kahvaltı
<laughs>
Tabii tabii değişiklik olacak ya.
edeceğiz.
Evet, evet.
Allah razı olsun sizden de.
Bugün inşallah mutlu mutlu burada kahvaltı edeceğiz.
Duran abi artık afa, ufak ufak antrenman yapacaksın.
İnşallah.
Ufak ufak.
İnşallah.
Aynen.
Ufak ufak antrenman yapacaksın.
Birsencim sıcakken hemen yiyin.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Bak yanına bir tane genç kız getirttirdik.
Duran abi sıkma.
Genç kız.
Aynen.
<laughs>
Heh.
<laughs> Teşekkür ederiz efendim.
Aynen. Aynen.
Ha.
e, ama
Birsencim çok şükür ameliyat olayım
Ellerine sağlık.
bu arada ben de bir selfie yapayım.
da bitti. Allah'a şükürler olsun.
Çok şükür.
Evet sevgili arkadaşlarım, bugün mutlu bir günümüzdeyiz.
Ellerimize harik bir dakika ya, bir dakika daha cümlem bitmedi.
Heh.
Buyurunuz.
Beyefendi, harika bir sofra.
Teşekkürler.
Pişisinden sıkmasına kadar, e, simidine
Çam...
Çıkmasın
kadar hepsi var.
Ablacığım, çam sakızı çoban armağanı.
Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Brunch yapıyoruz işte pazar.
Allah bin bereket versin.
Sağ olun, sağ olun.
Amin canım. Hep beraber.
Emin sağ
Dualarınızı bekliyoruz.
Hepimiz.
Bilhassa Duran abimin duasını bekliyorum. Bana tutuyor.
<laughs>
Sen merak etme.
Sana tutmasa da bana tutuyor. <laughs>
Bana da tutuyor.
Allah işini rast getirsin tabii.
Amin, amin. Şöyle yapayım.
Sağ olasınız. İyi ki varsınız.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Bir de şöyle dışarıyı çekerek yayını bitireyim. Müsaadenizle Duran abicim.
Tabii tabii. Rehberimize var. Evet, çay doldurdun sen.
Bir şarkıyla Emel Sayın sizlerle.